İzmir Körfezi geçtiğimiz yıllarda toplu balık ölümleriyle gündeme gelmişti. Bu yılda deniz yüzeyine çıkan ölü balıklar kentte kötü bir koku yayılmasına neden oldu.
Daha dün çok aşırı koku vardı Bayraklı'da. Çok ciddi anlamda bir koku vardı Bayraklı ve civarında. Ve balık ölümleri genelden sinyalini vermişti.
Yayılan kötü koku, uzun süredir yaşanan kirlilik ve balık ölümleri. İzmir Körfezi balıklar için adeta bir mezarlığa dönüştü. İzmir Körfezi'nde uzun zamandır kirlilik sorunu yaşanıyor. Geçen yıllarda da gündeme gelen, bu sene ise Ağustos ayında görülmeye başlayan kötü koku ve balık ölümleri devam ediyor. Körfez'in Üç Kuyular iskelesi yakınlarında çok sayıda ölü balık görüldü.
İzmir Körfezi gerçekten bütün sular arıtılmadan veriliyor. Yani bütün fabrikadan gelen kirli sular hiç arıtılmadan doğrudan denize geliyor, iç tarafa geliyor ve maalesef iç tarafı işte ölümlere neden olan asıl olay da bu zaten.
Körfez'deki bu görüntünün önüne geçmek için ne gibi önlemler gerekiyor?
Sanayicilere gidip arkadaşlar hep beraber arıtmaları çalıştırıyoruz. Yetmediği yerde de derelerin üzerine yeni arıtmalar kurarak yapabilirdik.